Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.
Sevgili izleyiciler, Tadında Siyaset programıyla tekrar merhaba. Bugün Sedat Bey ile birlikteyiz. Zafer Bey yine sağlık sorunlarından dolayı aramızda yok. Önümüzdeki hafta Zafer Bey'i de burada ağırlayacağız inşallah.
İnşallah bekliyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi de iletiyoruz buradan.
Evet, geçmiş olsun Zafer Bey. Ee, efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhaba. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de.
Dışarıda çok şiddetli bir yağmur yağıyor.
Güzel yağsın tabii.
Islandınız, geldiniz değil mi?
<laughs> Gelirken biraz evet biraz yağmura yakalandım.
<laughs> Ya yağmur güzeldir. Yıkıcı olmadığı müddetçe barajlarımız da olsun, suyumuz olsun.
Tabii. Berekettir yağmur.
Yağmur güzel bir şey. Ben zaten severim yağmuru.
Evet. Evet.
Ee, şimdi e, yeni konularımız var biliyorsunuz. İlk önce e, bu Nusaybin'deki olaydan girmek istiyorum. Hepimizin canını sıktı. E, Mardin Nusaybin'de Türk bayrağımıza bir saldırı oldu. Bu konuda neler söylersiniz?
Tabii üzücü. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının indirilmesi, e, hatta sadece kendi ülkemiz içinde değil, hiçbir ulusun, hiçbir milletin e, bayrağının indirilmesi ve e, provokasyonlara tabi tutulması hoş bir şey değil. Gündem, dünden beri bu konuda sosyal medyada, e, yazılı, görsel basında e, yer alıyor. Üzüldük. E, tam ülkenin birliğe, beraberliğe ihtiyacı olduğu günlerde e, işte çevremizde savaşların, e, birçok e, hukuksuzluğun, hatta soykırımların olduğu bir e, coğrafyadayız. Bu coğrafyada böyle bir provokasyon tabii hepimizi üzdü. E, birlik olmamız gerekiyor. E, bu provokasyonlara e, ne Kürt halkı ne Türk halkı, e, kimliği her ne olursa olsun yurttaşlık bağıyla Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bağlı olan herkes üzülmüştür. Ki bütün siyasi parti liderleri e, kınadı olayı.
Bu biraz da bizim çevremizde yaşanan, özellikle Suriye ile de alakalı bir gündem. Suriye'de son dönemde yaşananlar, Suriye'deki yaşanan sıkıntıların Türkiye'ye aksettirilmesi, Türkiye'de e, vücut bulması istenir gibi bir hal var. Oysa ki e, bizim ülkemizde bugüne kadar bizim kimliği ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun hiç kimseyle bir problemimiz olmadı, olmamalı zaten. İnsana insan gözüyle bakılmalı. Ama maalesef işte e, uluslararası emperyal güçlerin bu topraklarda, coğrafyada, yaşadığımız coğrafyada olan çıkarları e, bazen insanları insanlara kırdırabiliyor. Müslümanı Müslümana da vurdurabiliyor. Kürdü Kürde vurdurabiliyor. İşte dün bir anlaşma sağlandı Suriye'de e, bütün yaşanan olaylardan sonra. E, onun yansıması, onun provoke edilmesi, buradaki Türkiye'de yaşayan, Türkiye vatandaşlık bağıyla bağlı olan Kürtlerin Suriye'deki Kürtlerle kendini bir görüp burada bir provokasyon, bir hareketlenme, sınırda bir sıkıntıya sebebiyet verdi. Ben umarım bir daha olmaz. Yani Türkiye'nin birliğe ihtiyacı var. Bizim bayrağımız, e, kutsalımız, bayrağımız Türk milletinin ortak değeri. Ve bu konuda e, çok fazla da sosyal medyada filan provokasyon içerikli yazıların, görsellerin olduğunu da görüyorum. E, bu da üzücü. Bu milleti birbirine vurdurarak, birbirine kıldı, kırdırarak, hele hele şu anda terörsüz Türkiye e, açılımıyla Türkiye e, barışı, huzuru, sükuneti sağlamaya çalışırken böyle bir provokasyon, tahmin ediyorum Suriye'deki anlaşmadan rahatsız olan bir takım e, aslında Kürtler de demek istemiyorum. Aslında Kandil'in bir takım uzantılarını rahatsız etti. E, Suriye'deki huzur, barış e, ortamının e, biraz gerginliğin e, durması ve ondan dolayı Türkiye'de bir kışkırtmaya, provokasyona dönük bir hareket oldu. E, umarım bir daha böyle bir şey olmaz, yaşanmaz.
Ve yakalandı, gereken de yapıldı zaten.
E, e tabii Türkiye Cumhuriyeti'nin yasaları gereken cezayı verecektir. Çünkü bayrak e, Türkiye'de yaşayan, hatta dünyada yaşayan Türklerin e, Türk bayrağı ortak değeridir. Çünkü bizim bayrağımız e, Yaşadığımız coğrafya gereği de geçmişte de e, yaşadıklarımızdan dolayı işte şehitlerimizin kanından alır, al rengini. O yüzden e, herkesin ortak değerlerimize, kutsallarımıza saygılı olması gerekiyor.
Saygı göstermek zorundalar yani.
E, tabii emperyal güçlerin bu coğrafyadaki e, çıkar amaçlı e, provokasyonlarına ben bizim milletimizin prim vermeyeceğini, e, aklı selim olacağını, e, sağduyulu olacağını düşünüyorum.
Yani dış güçlerin bizi ayrıştıramayacağını bilmeleri lazım. Benim zaten devletimize, devletimizin gücüne muazzam bir inancım var. Hakikaten güçlü bir devletiz biz devlet olarak. Böyle şeylere pek mahal vermeyeceklerdir. Biz halka düşen de bu tür algı oyunlarına gelip de ayrışmamak.
Tabii mutlaka yani e, bizim halkımız kutsalları üzerinde hassastır.
Hı hı.
E, ama yanındaki komşusunun ne kimliğine bakar ne de e, inancına bakar. Biz yıllarca e, kız alıp vermişiz. Artık etle kemik gibi olmuşuz. Çok köklü bir devlet geleneğimiz var. Cumhuriyet'in e, kurumları hala daha çok sağlam. Ne kadar günümüzde e, siyasetçilerin e, devlet kurumlarını yıpratması, yıpratmış olsa bile ama e, kökü temeli sağlam.
Evet. Huzur, huzurlu, yani evimizde güvenle yaşayabiliyorsak devletimizin gücüyle alakalı tabii.
O yüzden birbirimize kimse bizi düşüremez. E, tabii köklü millet geleneğimizde, birbirimize olan yurttaşlık bağımızla, ülkemize olan bağlılığımızla e, bu şu anlama gelmiyor. Yani devletimiz çok güçlü. Ben bu konularda tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarlarını, devletimizin çıkarlarını gözetirim. Ve böyle anlarım olayı. Ama bu şu demek değil, iktidarın yanında duruyorum anlamına da gelmiyor. Yani devletimizin yanındayız hepimiz.
Yani tabii siz siz siz
Çünkü vatandaşlık bağıyla bağlıyız ülke.
partiniz gereği muhalefetinizi sürdüreceksiniz. Yani tabii ki buna e, saygımı biz de objektif olarak sorularımızı soracağız.
Şimdi <laughs> tabii ki şimdi Suriye Suriye politikası e, uzun zamandır gerçekten İsrail'in e, o bölgedeki vahşi insanlık dışı saldırıları bizim coğrafyamızı gerçekten tedirgin etti. Hepimiz e, bir tedirginlik üzerine, yarın ne olacak, akşam ne olacak üzerine yaşadık.
Hı hı.
Şimdi bunların geçen programda da değinmiştim. Bunların hepsinin temel sorununda demokrasi var.
Bunların temel sorunu bu. Türkiye bir an evvel parlamenter sisteme geçmeli, bir an evvel seçime gitmeli. Hatta biz Türkiye'de e, bu tek adamla olmaz dediğimiz pozisyonda şu anda dünya tek adamlığa gider pozisyona geldi. Biliyorsunuz Trump, yani emperyal güçler daha doğrusu
Ya o zaman biz şey mi yaptık, dünyaya öncülük mü yaptık? Yani biz biraz daha çağın ilerisinde mi gidiyoruz?
şöyle, ama bu ama bu bizi geriye götürüyor. Bu bu dünyayı geriye götürüyor. İşte bakın savaşlar, oradaki insanlık adına yapılan zulümler. Çünkü emperyalist ülkeler e, bir yerde petrol, yeraltı kaynakları veya ülkelerinin çıkarları veya şahsi çıkarları ön plana çıktığında ne millet tanırlar, ne insan tanırlar, ne ulus tanırlar. Onlar için emperyalistlerin tek hedefi vardır: çıkar. Çıkar neredeyse oraya giderler, orayı dağıtırlar, tarumar ederler ve o çıkara sahip olmak için ne gerekiyorsa onu yaparlar. Biz bundan sürekli tedirgin olduk. Hatta hep İsrail için, çok özür dilerim <laughs> uzattım.
Hı hı.
Ee, İsrail için, İsrail diyordu işte veya işte Amerika Dışişleri Bakanı da söylüyordu. İşte İsrail için o bölgede bir ulus devlet e, İsrail'i rahatsız eder falan diye. Biz de tabii bundan çok alınıyorduk çünkü biz bir ulus devletiz. Bundan da alınıyorduk ve ne zaman, ne zaman, ne zaman, bize de mi acaba, bize de mi acaba gündeme geliyordu. Ve e, oradaki çıkarların şu anda e, dün verdikleri karar, hatta biz programı yaparken başka bir karar alınabiliyor bir anda. E, işte Suriye'deki <laughs> S D K'nın filan tabii bir orada yıllarca silah verdikleri e, bir silahlı terör örgütü bugün e, dediler ki ne yaparsanız yapın, anlaşın.
Kararlar çağındayız yani. Her an her kararın çıkabileceği çağdayız yani.
O da iki işte eyalet valiliği filan anlaşıldı sonuçta. E, İnşallah ileride e, Suriye'nin de e, egemenliği korunur, toprak bütünlüğü korunur. E, şimdi orada dört parçalı, beş parçalı bir yapı var. Aralarında bunların biraz zor gibi görünüyor ama çok zaman alacak çünkü. E, daha fazla kan akmadan dünyada barış, huzur olur. E, evet ve bu tür güçlere de tabii izin verilmez.
Evet, tem temennimiz bu gerçekten. Artık çocuklar ölmesin, insanlar, hayvanlar zarar görmesin artık yani. Evet.
Tabii.
Ne yazık ki artık şöyle mutlu mutlu haberler görelim ekranlarımızda.
Her, herkes bilsin.
Hep korku, hep dehşet yani.
Tabii. Her, herkes bilsin. Türkiye Cumhuriyeti köklü bir devlettir.
İnanır mısınız son?
Ee, bayrağımız bizim namusumuzdur. Ee, Vatandaşlık bağı olan hiç kimsenin Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarlarını kendi çıkarlarının önüne koymadığı bir e, sisteme gideriz. Ve huzur buluruz, mutlu oluruz.
Evet. Hatta şey sorumuzun sorularımızın dışında da bir soru sormak istiyorum. Ee, NATO gündeme geldi biliyorsunuz Amerika'da geçenlerde.
Hı hı, hı hı, hı.
Ee, ve NATO'nun e, en büyük yükünü Amerika ve Türkiye çekiyor. Diğerlerinin askeri gücü yok, desteği yok. Ee, NATO'nun bütün yükü Amerika'nın ve Türkiye'nin omuzlarında ee, gibi bir söylem var. Bu konuda ne söylersiniz?
Biz tabii NATO'nun üyesiyiz biz.
Sizce NATO'dan çık çıkacak mı Amerika? Öyle bir yaklaşımı mı var?
Şimdi <laughs> bu
Ya da Avrupa'daki ülkelerin birçoğu askerini azalttı biliyorsunuz.
bizde de aslında bizde de asker azaltıldı. Çünkü artık savaşlar savaşlar insan gücüyle değil artık teknolojiyle oluyor. Yani oturduğu yerden Amerika'dan İran'da Dışişleri Bakanı evinde vurabiliyor. Veya bizim
Yani biz yine de dünyanın en güçlü ordularından birine sahibiz.
sahiptik. Ee, şimdi de tabii bu bölgede istikrarlı bir ülke olarak e, yurttaşımızın e, aslında hani her Türk asker doğar diye filan bir şey var. Tabii biz yıllarca e, savaşarak geldik. Yıllarca savaşa savaşa bu topraklar kolay kazanılmadı, bu cumhuriyet kolay kazanılmadı. Kanla, gözyaşıyla kazanıldı. E, bu bundan dolayı böyle deniyor ama aslında artık günümüzde o biraz da değişti. Mesela şimdi işte o Diyarbakır'da biliyorsunuz Hendek facialarını yaşadık. Bir sürü doğulu yurttaşımızın çocukları öldü orada.
Hı hı.
Şimdi de işte Kandil'in bir kanadının rahatsızlığı, hadi gideriz. E, e, tabii ki hadi sen git dediğinde vücut bulmuyor. Veya işte hepimiz askeriz, gideriz, vururuz, kırarız. Kefenimizi giydik de geldik. Hadi buyurun savaş çığırtkanlığına soyundunuz madem, hadi gidin dediğinizde o da yok. Bakın teknolojiyle oluyor. Aslında savaşlar e, biraz da soğuk savaş, ekonomik savaş şeklinde geçiyor. Yani siz eğer ekonominiz güçlüyse, kurumlarınız güçlüyse, eğer devleti yönetenler kendi çıkarlarını gözetmeksizin devletin çıkarlarını öne koyuyorsa, o zaman siz her şeyinizde çok güçlüsünüz.
Hı hı.
Ekonominiz güçlüyse güçlüsünüz. Bir e, istikrarınız varsa, Güçlüsünüz. Onun dışında siz silaha para yatırsanız da e, ne yaparsanız yapın, ne kadar asker sayınız çok olursa olsun, ne kadar güçlü olursanız olun, e, artık yaptırımlar uygulanıyor. Önce yaptırımlar başlıyor, ülkenin ekonomisi çökertiliyor. Daha sonra orada e, gruplara, insanlar kimliklerine, e, inançlarına, kökenlerine göre ayrılıyor. E, başlarına işte ya bu böyle olmuyor gibi bir tek adam rejimi getiriliyor. Ondan sonra da biz oraya demokrasi getireceğiz diye oraya çökülüyor.
Gördük yani ha, biz o demokrasileri yani geri
Bizim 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 ordumuzun güçlü olabilmesi için bizim önce ekonomimizin güçlü olması lazım. Bakın insan yapımızdan hiçbir endişem yok. Türk milleti gerçekten onurlu bir millet. Çünkü küllerinden doğan bir cumhuriyeti, cumhuriyetin ilkelerini e, bu ülkede yüz yıldır yaşatıyoruz. Bir arada yaşamayı başarıyoruz. E, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle biz Kurtuluş Savaşı'nı da böyle verdik. Cephede biz omuz omuza verdik. Çanakkale'de gittiğinizde görürsünüz isimleri. Omuz omuza verdik. Ve güçlü bir yapımız var. O yüzden zaten Türkiye'ye biraz e, bu bölgede e, ihtiyaç duyuluyor. Mesela Suriye'deki şu an barışın veya bu coğrafyada e, terörsüz Türkiye'nin gündeme gelmesi biraz da köklü devlet geleneğimizden geliyor.
yıkılamaz.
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 O yüzden NATO'nun da en güçlü ülkelerinden bir tanesi biziz. E, o yüzden belki omuzlarında deniyor. Çünkü e, bizim coğrafyamızda oluyor ne oluyorsa. Bütün yıkımlar bizim coğrafyamızda gerçekleşiyor.
Yani asker asker sayısı olarak da sanırım NATO'da büyük yer kaplıyoruz biz Türk olarak.
Şöyle artık eskiden on sekiz ay dedelerimiz daha fazla askerlik yapmış. Şimdi biraz daha paralı askere, profesyonel askerliğe e, dönüldü. Askerlik tam bilmiyorum ama altı ay gibi bir e, sürede bitiyor galiba.
Hı hı.
Asker sayımız konusu değil. Çünkü şeyde nüfus da artık askere giden genç sayısı da azaldı. Ülkemiz biraz da yaşlanıyor. Nüfus da yaşlı bir nüfus haline geliyor. Ama önemli olan sizin asker sayınız değil. Göğüs göğüse siperde savaş yok artık. Artık ekonomik savaşlar, teknolojik savaşlar gündemde.
Evet, onlar da var. Yapay zeka da var. Bir taraftan o da geliyor. Cyborglar çıkacak biliyorsunuz. Robotlar iki metre boyunda. Hatta görüyorum başka ülkelerde işte sokaklarda dolaştırırken çekmişler videoları. Neredeyse iki metre var boyu. Ee, kaslı maslı, e, yarı robot, yarı insan tarzında.
Evet.
Yani bakarsınız dışarı, dışarıdan baktığınızda insandan ayıramazsınız ama aslında o bir robot.
Robot. Evet. İşte, işte Bir söz var ya, o yapay zeka e, ileride birçok meslek grubunu yok edecek, birçok meslek grubu artık tarihe karışacak. Yeni meslek grupları veya yeni gelişen mesleklere yönelim falan diye. Mesela benim e, bir yeğenim var, bilgisayar mühendisi. E, boş. Elektrik elektronik mühendisleri boş. Ama bir gastronomide veya o söz çok güzeldi. Tam onu toparlayamadım. Orada diyor ki e, evet yapay zeka birçok mesleği gömecek. Artık e, şu anda tam tesisatçı olma dönemiymiş filan.
Hmm.
Tesisatçılar daha iyi para kazanıyor, sanatkarlar filan.
Sanatkarlar. Sanatkarlar.
İşte e, onu söylüyor. Tabii yapay zekayı yapan da bu teknolojiyi ileriye götüren de e, insan faktörü, e, bilgi faktörü. Onu oraya getiriyor, kendi kendini bir kısım yok ediyor. İşte eskiden Çukurova'da ilk traktörler geldiğinde işçiler traktörleri taşlamışlar. Çünkü bize iş kalmayacak, bunlar daha çok iş yapacaklar falan diye. Ama teknolojiye de tabii ayak uydurmak lazım. Bir de yapay zeka e, bakıyorum çok iyi kullanıldığı yerler de var. E, bunu sistematik olarak başka türlü kullanma yönünde de yapay zeka kullanılıyor.
Tabii.
Sakıncaları da var. E,
Tabii artık şey var, sizin sesinizi kopyalıyor, yüzünüzü kopyalıyor.
ateş gibi.
Aynı siz konuşuyormuşsunuz, hareket ediyormuşsunuz gibi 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 şeyler de var.
İşte ben diyemedim yani dolandırıcılar filan bu yapay zekayla filan bir sürü şeyler yapıyor.
Dikkatli olmak lazım.
Dikkatli olmak lazım.
İzleyicilerimizi uyaralım. Her gördüğünüze inanmayın o ekranlarda.
<laughs> Evet.
Yapay zekanın uydurma videolarından da olabilir. Var ya, haberlere de çıktı biliyorsunuz ulusal kanalda.
Evet. Evet. Ya ne yüklerseniz o.
E, meslektaşlarımızdan e, haber sunan bir arkadaşımızın görüntüsüyle ilaç reklamı yapmışlar. İşte bunu şu kadar içerseniz iyi olur. Halbuki o reklamla alakası yok kızcağızımızın.
Tabii. Tabii aynen. Aynen.
E, yapay zekanın yapmayacağı iş yok.
Katılıyorum. <laughs>
Onun için dikkat, dikkatli olmak lazım. Öyle gör, gördüğünüz şeyler gerçek olmayabilir.
Evet. Olmayabiliyor. Evet.
Biz gerçeğiz ama. Biz burada gerçeğiz.
Evet.
<laughs>
Ve e, olduğumuz gibiyiz, doğalız.
Doğalız.
Doğalız ve gerçeğiz.
Gerçeğiz. Şimdi artık kış, zemheri kışı yaşamaya başladık. E biz Denizli'den yayın yapıyoruz. Dolayısıyla Denizli'yi konuşacağız bu konuda. Birebir yaşadığımız için. E, ben bir şeyden şikayetçiyim efendim.
Buyurun efendim.
<laughs> Kaldırım taşlarından şikayet.
<laughs> Benden değilsiniz değil mi? <laughs>
Kaldırım taşlarından şikayetçiyim. Bunu sağ partiden e, olan başkanlarımız da, belediye başkanlarımız da çok ilgilenmediler. Sol partiden olan şimdiki başkanlarımızın ilgileneceklerini umuyorum ama şu ana kadar ilgilenilmedi.
E, kaldırım taşları girintili çıkıntılı, yere bakarak yürümeye alıştık. Yani e, normal karşıya bakar, sağlıklı insanlar bile artık karşıya bakarak yürüyemez haldeler. Çünkü her an ayağımıza bir taş takılır, taştan düşeriz. Hele bir de yağmur yağdığı zamanlar yüzümüze fışkırıyor oralarda <laughs> biriken taşlar. Ee, yani Çınar'a baktığımızda hadi biraz daha düzgün gibi görünüyor. Aslında o da düzgün değil ama genel manada e, düşmeye çok sebebiyet verecek kaldırım taşlarımız var.
Evet.
Birazcık hani kaldırım taşlarımıza dönüp bakılmasını rica ediyorum. <laughs> Ne diyorlar? Silme, törpü mü diyorlar? Bir törpülense şöyle eşit hizaya getirilse taşlar.
Ya onunla o hizaya getirilemez de şöyle artık kaldırımlarda yolda yürürken e, ben de görüyorum iki üç tip e, yürüyen e,
Çok güzel olacak. Herkes yere bakıyor.
şekli var. E, bazıları da elinde telefonla sadece telefona bakıp duruyor. E, kimisi düşme, <laughs> düşmemek için yürüyor.
O biraz daha gençler, gençlerdir onlar.
Kimisi bastığı yere dikkat etmeye çalışıyor falan. Şimdi Denizli'de tabii ben Denizliliyim.
Hı hı.
Doğma büyüme biliyorum. E, Denizli'nin geçmişteki şeyini. Ta, şu ANAP iktidarı döneminde e, bu kaldırım taşları hep söküldü, bir petek haline getirildi. Biliyorsunuz onların amblemleri petek diye. Petek haline getirildi taşlar filan. Şey sonra o gidince e, ANAP dönemi bitince tekrar o taşlar söküldü. İşte yerine oluklu e, parke taşı dediğimiz taşlar döşendi filan. Daha sonra bir daha bir değişti galiba. En son işte Zolan döneminde bu altyapıdan sonra bu kaldırımlar döşendi.
Güzel bir şey. Yani yollarımızın mermerle döşenmesi aslında gururumuz. Ben bunu başka şehirlerden bir yerde anlattığımda gözlerini açarak bakıyorlar. Yani mermer artık evlerimizde, evlerimizde de var tabii. Evlerimizde de var tabii az çok ama sokaklarımız da mermer. Çok güzel bir şey.
Bu altyapıyla alakalı şöyle, bakın e, aslında bunun e, yapılırken de izlemiştim ben. Yapılırken önce işte beton atılıyor ve beton e, içi telli. Yani oraya böyle kafes teli gibi bir de tel e, olmaz.
Hı hı. Göçmesin diye mi?
Toprak. Şimdi bazı yerlerde altına yerler de var, uygulanan yerler de. Uygulanan yerler zaten kitap gibi belli.